30 yaş birden gençleşmek mümkün mü? Kulağa bilim kurgu filmi gibi geliyor, değil mi? Ama Cambridge Üniversitesi'ne bağlı Babraham Enstitüsü'ndeki bilim insanları laboratuvar ortamında tam olarak bunu başardı. Evet, bu haber 2022'de bilim dünyasında büyük ses getiren gerçek bir çalışmaya dayanıyor. Peki, bu mucizevi gençleşme nasıl gerçekleşti? Her şey 53 yaşındaki bir kadından alınan deri hücreleriyle başladı. Araştırmanın liderleri Dr. Diljit Gill ve Profesör Wolf Reik bu hücrelere olgunlaşma fazı geçici yeniden programlama adını verdikleri yepyeni bir yöntem uyguladı. Bu yöntemin temelinde 2006'da Nobel ödülü kazanan Yamanaka faktörleri yatıyor. Yamanaka, yetişkin hücreleri her şeye dönüşebilen kök hücrelere çevirmeyi başarmıştı. Ama bu işlem hücrenin kimliğini tamamen siliyordu. Yani bir deri hücresi artık deri hücresi olmaktan çıkıyordu. İşte Cambridge ekibinin dehası da tam bu noktada devreye girdi. Yamanaka'nın kullandığı 4 özel molekülü hücrelere verdiler. Normalde 50 gün süren bu işlemi 13. günde aniden durdurdular. Sonuç inanılmazdı. Hücrelerin biyolojik yaşı tam 30 yıl geriye sardı. Ama en önemlisi kimliklerini kaybetmediler. Yani gençleşmiş olmalarına rağmen hala işlevsel birer deri hücresi olarak kaldılar. Peki bu gençleşme ne anlama geliyor? Araştırmacılar, hücrelerin genetik yapısını incelediklerinde büyüleyici sonuçlarla karşılaştılar. Örneğin cildimizin esnekliğini sağlayan kolajen genleri, yani COL1A1 ve COL1A2, tıpkı 20'li yaşlardaki bir insanınki gibi daha fazla kolajen üretmeye başladı. Sadece ciltle de kalmadı. Alzheimer ile ilişkilendirilen APOE2 geni ve katarakt oluşumuyla bağlantılı MAF geni gibi yaşa bağlı hastalıklarla ilgili genlerin de daha sağlıklı ve genç bir seviyeye döndüğü görüldü. Yani bilim insanları hücrelerin biyolojik saatini sadece durdurmakla kalmadı, adeta geri sardı. Bu, yaşa bağlı hastalıkların tedavisinde ve rejeneratif tıpta devrim yaratma potansiyeli taşıyan müthiş bir adım. Elbette bu çalışma henüz laboratuvar ortamında yapıldı, yani yarın eczaneden bir gençlik hapı alamayacağız. Ama bu araştırma bir gün yaşlanmanın etkilerini tersine çevirebileceğimize dair bugüne kadarki en güçlü kanıtlardan birini sunuyor. Bu heyecan verici gelişmeleri takip etmek için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bilimle kalın.